Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir Minecraft bölümünde Skyblock'a başlıyoruz. Söylediğim gibi Skyblock. Enes de var yanımda.
Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde ben de olacağım.
Evet. Oyuna ben yani girdim daha doğrusu, daha hiçbir şey yapmadım. Yani sadece burada itemler vardı, onları ektim. Ya havuç vardı.
Hayır, yanıyorum.
Enes düştü şu an sen. Lan öleceğim. Heh. Evet arkadaşlar. Skyblock zor bulduk. Yani gördüğünüz aşağıda şeyler var ama düşünce ölüyoruz. Olabilir. Yani bu Skyblock'ta böyle olsun. Bir çift lav vermişlerdi. Su vermişlerdi. Suyu koydum. Ondan sonra buraya da sınırsız su kaynağı yaptım. Yani su vermişlerdi baya. Ondan sonra sınırsız su kaynağı yaptım. Ağacımız var.
Chest'imizin içinde havuç çıkmıştı.
Evet, yatak vardı. 2 tane. Ondan sonra yani böyle. Şimdi başlıyoruz. İlk bölümümüz. Önce bir alan genişleteceğiz Enes'le birlikte. Onu yapmadan önce şu ağacı bir keseyim. Çünkü ağacı kesmem gerek. Evet arkadaşlar, oyunun sesini biraz kısayım. Çok açmışız. Şöyle. Ya bizim sesimiz duyulmaz bu sefer de videonun içinde. Kırdım. Enes şu ağaçları kır, tamam mı? İçinden çıkan odunları topla. Yani ağaç çıkacak, tamam mı? Ben de şu an 2 tane oldu. Aa, 3 tane oldu. Çok güzel. Çünkü niye ağaçlar bize lazım olacak bayağı. Hem de bayağı lazım olacak. Aşağı düşmezsek iyi ya. Ha, elma düştü. Heh, aldın Enes, şu an elma sende. Oğlum ne bu ne ya? Tip ne ya? Senin tipin güzel aslında. Şuraları kır. Tamam. Şimdi odunlar bende Enes. Chest yapmamıştık. Chest'imizi yapalım.
Chest'imiz var burada.
Sende kaç tane var o şeyden?
Bir ağaç mı?
Tamam yeter. Dur, chest burada. Chest değil. Ha şey işte. Ne, unuttum ismini ya. Şuna ne diyorsun? Crafting table, pardon. Evet o unutmuşum adını yani, olabilir.
Elma yedim.
Şuradan bir tane yap. Şuradan başka. He, kazma yapayım da alanı genişletelim. Çık Enes. Çık. Heh. Şuradan. Evet arkadaşlar, böyle böyle bunları toplayacağız. 3 2 tane. Enes sen de ne yap biliyor musun? Beni bekle. <laughs> Şimdi ben buradan çıkınca sen odun topla ama lava düşme. Şey topla, odun demişim. Kır yani.
Ağaç çektim ben.
Ağaç mı ektin?
Hı hı.
Bir tane ektin değil mi?
Evet. Zaten bana bir tane oldu.
Tamam. Tamam, o da büyüsün. Ona da ihtiyacımız var. Yalnız oraya fazladan neyse olsun. Bir şey olmaz. 9 tane.
Enes ne yap biliyor musun? Bak. Gel chest'e, tamam mı? Şunlar var ya bak, yarımları. Şş, şu yarımlardan yap.
Hı.
Çünkü niye? Onlar daha karlı. Bak gördün mü?
Bende hiç odun yok ki şu anda.
18 tane oldu.
Hiç odun yok bende şu anda.
Bak şöyle. Şöyle. Ani dur düşeceğiz. Pardon arkadaşlar. Yanlış bir tepki verdim. Çok kötü bir tepki. Ağzıma takıldı bir arkadaştan. Böyle genişleteceğiz Enes, tamam mı?
Tamam.
Enes arkadaşlar, Enes bilmiyor Skyblock'u. O da ben hani şaşırdı çekeceğiz diye. Dedi Mehmet abi ben bilmiyorum dedi. Hani ben dedim oynadıkça öğrenirsin, sıkıntı yok dedim. Oynadıkça öğrenecek artık o da. Ha, bitmiş. Topladın mı Enes? Şey kazma yok değil mi sende? Dur bir tane yapayım onu desene ya.
Bende kazma yok.
Ah. Ah gel gel.
Önüme taşıyan açmasın.
Pardon. Atıyorum.
Tipim güzel mi bu arada?
Hı, attım ha. Tipin güzel. Enes biraz ses tonunu yükselt.
Evet arkadaşlar.
Ne var boğazında bir şey mi var? Ne oldu?
<clears throat> Hastayım bugünlerde de. Nasıl?
Hastasına. Kır Enes hadi, bekleme bekleme. Kır. Onu nasıl yaptın ya? Şey yani o ucundaki artı işaretini. Ya da neyse onu sonra bakarız. Kaç tane topladın?
4.
4 tane. Şimdi sen onları bana at gel. Gel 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 gel. Çabuk çabuk çabuk. At bana. At bana. At at at. Enes ağacı da öyle bir yere ekmişsin ki.
Tam ocağı.
Evet arkadaşlar kapımız çaldı. <laughs> Bir yeni bir misafirimiz geldi. Ben de bilmiyorum. Neyse sonra belli olur. İki tane kazma mı yapayım mı? Taş. Taş daha hızlı olur. Çık Enes, ben 2 dakikada bir sürü alayım ya. Çık çık. Çık. Sen topladıklarına şey yap. Neydi onun adı? Sen topladıklarına devam et.
Mehmet abi bir ağaç versene bana.
Ne ağacı?
Ağaç demişim, şey ver. Bir tane şey ver de. Taş versene. Adını diyemedim.
Bekle. Arkadaşlar özür dilerim, daha yeni kapı çaldı. Ona bakmak için baktım da yani. Kusurumuza kalmayın. Olabilir böyle. Yani. Büyük ihtimalle arkadaşlarım geldi değil mi Enes?
Evet. Gelmiş olabilirler.
Ama bizim bugün çok işimiz olduğu için şu an çıkamam. Ama çıkacağım yani, giderim az.
Mehmet abi sen biraz çık da oradan, biraz ben toplayayım. Sen git etrafı genişlet.
Dur. Sen yaptın mı taş kazma?
Taş kazma. Aa.
Ben de var, gel vereyim.
<coughs> Pardon arkadaşlar.
Enes bak bazen taşlar lava düşüyor. Tamam mı? Onun için dikkat etmemiz lazım. Bak yine düştü. Hep şu an lava düşüyor. Full. Aynen, niye oraya düşüyor ya? Dur bakayım. Dur ya. Enes bir çık. Bak ya. Lan lan.
Yanıyorsun.
Ölüyorum ölüyorum. Neyse şöyle. Ana aslında şöyle yapsam daha iyi lan. Dur bakayım. Ani dur dur.
Ani nedir arkadaş ya?
Ay pardon arkadaşlar. <laughs> Unuttum Enes. Neyse arkadaşlar devam edelim. Arkadaşlar oram yani ağzımdan kaçtı, özür dilerim. Yanlış bir tepki verdim.
Ay havuç. Gitti pardon.
Lan ne yaptın oğlum? Ektin mi? Yok çıkmadı çünkü. Enes ya. Dikkatli ol biraz.
Hayır yanıyorum.
Ya çıksana. Ya çıksana. Çıksana Enes.
Hayır.
Çık. Çık.
Çıktım.
Çıksana oğlum. Çık çık. Bekliyorsun Enes ya. Kaç tane taş var elinde?
Dört.
Ne yapıyorsun onlarla? Düşüyorum bari çık Enes yani. Yanıyorsun.
Oo, bir tane taştan altı taş oldu.
İşte ben de onu diyorum. O çok karlı olmuş oluyor bu şey bu sefer. Şimdi hadi hızlı olmamız lazım. Ama bende kalmadı, neyse dur. İyi lan Enes. Bazen büyüyorsa hızlı hızlı. Evet evet aynen. Çok güzel. Gel ben sana taş kazma vereceğim daha. Tamam mı?
Ver taş kazma.
Dur bekle. Ben biraz toplayayım da.
Arkada.
Şunları bir toplayalım. <coughs> Of. Şunu şöyle hızlı hızlı kırsak 8 tane oldu. 9 11 12. Ben 20 tane yapayım. Bu sefer sen gel, tamam mı? 20 tane olmayacak ama herhalde. Yani olacak 13 14.
Arkadaşlar bir skyblock yaparsanız da böyle yapın. Ben pek fazla bilmiyorum. Çok karlı oluyor baksanıza.
Aynen.
Çok karlı.
Yani şey gibi nasıl desem.
Yani o taşlar hani ikiye bölüyorsun, daha şey çok olmuş oluyor bu sefer.
Bir taştan 6 tane taş oldu yani.
Aynen. Gel Enes, sana taş kazmayı vereyim de al.
Tamam bana ver.
Atıyorum.
At at ben. Yok dur atma. Ben karşına geçeyim şimdi.
Al. Dur. Şuradan.
Ben aldım, sen şimdi devam et.
36 tane gördüğünüz arkadaşlar. Yani bayağı işimize şey oluyor yani. Çok yardım. Enes düşme bak. Tamam buralarda. Sıkıntı çünkü buralar. Evet arkadaşlar. Genişletelim. Genişletmek lazım. Gördüğünüz gibi aşağıda aslında bir dünya var. Ben bu şeyi indirirken aslında vardı. Ben ilk çekmek istemedim böyle. Böyle güzel olmaz dedim. Ama sonradan düşündüm abi, olay olsun dedim. Hani düşen en azından aşağı düşmüş olur. Ama aşağı doğru büyütmeyeceğiz yani. Onu söyleyeyim. Aşağı inme gibi bir niyetimiz yok. Ne yapacaksak yukarıda. Yukarıya doğru genişleteceğiz. Şu anda bayağı korkuyorum düşeceğim diye. Üstümde bir sürü item var. Onlar arasında bir chest'e koymak lazım. Evet. O gördüğünüzde büyüyor da havuçlarımız. Şu ağaç da şöyle. Enes akşam oluyor.
Zombiler de buraya gelecek hali yok.
Yok. Ama büyüdü mü gelir ha. Yani büyüttüğümüz zaman alanı gelebilir. Neyse uyuruz az sonra. Ben şu üstümdeki itemleri koyayım. Aa, havuç var la bende. Nereden gelmiş o? He, sen şey yaptıydın. Tamam. Dur ekelim onu. Yemeyeyim. Ekmem lazım. Büyümesi lazım çünkü. Evet Enes, çok güzel, çok güzel. Ben ne yapacaktım? Kaç tane topladın?
35.
35 mi? Oo, sen git koy o zaman. Sıra bende, çık.
Şunu 40 yapayım da.
Yaparsın ya. Hadi hadi. Hadi tamam ya.
9. Şöyle 39. Şöyle de 40. Tamam ben çıkıyorum. Sen yap.
Hı. Böyle işbirliği yapacağız Enes'le birlikte. İşbirliğiyle.
Bir 61, bir 64, bir de 14 oldu.
O, harbi mi diyorsun?
Evet.
Enes çok güzel, çok güzel. Oo, harbi çok güzel olmuş.
30-30 topla Mehmet abi.
Genişlet Enes. Benim genişlettiğim tarafa doğru genişlet. Bak bak. Genişletiyordum da yarım kaldı bak. Ha o tarafa.
Tamam ben burayı bitireyim.
Görüyor.
54 oldu şu anda.
Ama dikkat et düşme Enes bak.
Tamam, çok dikkatliyim şu anda.
Üstünde item varsa koy onları. Öyle şey yap.
Şu taş kazmayı falan koyayım değil mi ya?
Taş kazmayı koy tabi ya.
Düşelim şu anda.
Düşeriz. Bir daha yapması sıkıntı. Odunumuz da yok. Ağaç da büyümüyor. Sinirim bozuldu. 15 tane yapabildim ben daha. 7
Fazlasını da koydum. Yoksa düşeriz müşeriz aşağı.
18 19 18 oldu. Ne?
Aşağı falan düşeriz de şu anda yanıma 39 tane aldım.
Neyi?
O taştan, yani taştan.
Al al düşsün bir düş. Ondan bir şey olmaz aslında da. Yani yaparız da şey olmaz hani üstünde item varsa ağaç falan. Onlar sakıncalı. Şimdi ben de koyacağım zaten. Üstümde şu an her şey. Çünkü niye düşersek vallahi sıkıntı. Yani. Benim kırdıklarım hep lava gidiyor. Sinirim bozuldu ya. Neyse dur bakalım. Bundan sonra gitmez herhalde. Aynen bana geliyor, dur bakalım. Evet, lava gitti yine. Of.
Aşağı düşeceğim diye çok korkuyorum.
Aynen o korku bende de oluyor orada. Enes. Acıkıyoruz lan. Bu havuçlar ne zaman büyüyecek?
Bir de sınırsız havuç kaynağı olsa.
Aynen. Öyle bir şey olsa keşke ama maalesef.
Evet abi ben bir tane daha yapamıyorum ya.
Ne?
Nasıl yapacağım bilmiyorum.
Ne?
Aşağı düşeceğim korkusu var. Artık yok.
38, 39. Benim de 40 olsun. Tamam.
Evet abi düşmenin bir yolunu buldum.
Düşmemenin.
Evet. Bak şu anda dipteyim.
Neredesin? Yapma yapma yapma.
Hayır öyle değil.
Sen oraya nasıl koydun öyle? Düz, normal koymuşsun. Niye öyle yaptın? Evet, çok güzel. Bakayım. O bunlar ne ya? İki tane koymuşsun.
Arkadaşlar evet biraz öyle.
Niye öyle koydun?
Aşağı düşeceğim korkusuyla.
Enes.
O uçma yerine basılı tutunca kenarda istediğiniz kadar durun, hiçbir şey olmuyor.
Nasıl?
Dur, bir şey olmuyor.
Nasıl ha?
Bir şey olmuyor.
Nasıl nasıl?
Bak şöyle. Hiçbir şey olmuyor. Bak en şu.
Ya kır onu ya. Kır. Yapma yapma yapma, düşeceksin. Böyle bir de seninle mi uğraşacağız? Böyle iki tane koymuşsun bak. Dikkat et Enes. Köşelere niye iki tane koydun ya?
Neyse genişlet hadi genişlet. Bak sen o tarafa doğru, ben bu tarafa. Uyusak mı? Uyuyak ya, gece gece iş mi yapılır? Gel. Gel gel gel. Yat uyu ya. Yat uyu. Enes. Çimlere basma da. Yat uyu, ne yapıyorsun? Ne zıplıyorsun o tahta ya? Hı. Gündüz yapalım çünkü işimizi. Düşersek sıkıntı. Büyük. Şöyle.
Bir 64'lükten bir 80'lik falan olur. Bence.
Bence de olabilir.
Tamam. Sen şu anda ne yapıyorsun?
Genişletiyorum, ne yapacağım? Evet, evet. İlk bölümde bayağı bir şeyler yaptık yani. Genişletme olayında.
Size de yarım yarım taş tavsiye ederiz.
Aynen arkadaşlar. Aynen. Siz de böyle yapın. Eğer oynuyorsanız. İzleyin bu videoyu. Yani yarım taşlar yani bence de yani bayağı şey.
Tasarruflu.
Aynen. Tüm tüm koysak daha kötü.
Yani şimdi daha kötü olmuştu. Bir 64'lükten bir 64 dönebiliyoruz. Bunda 2, 2, 3 64'lük olabiliyor.
Aynen.
Yani bir 4 taşla da 16 tanelik oluyor arkadaşlar. Bunu da fark ettirelim.
Evet arkadaşlar.
Yani söyleyelim.
Allah düşüyordum. Oo Enes.
Ben dipteyim ya. Nasıl düşmüyorum ben?
Bak düşeceksin ama ya, öyle dipteyim mipteyim.
Hayır hayır.
Diğer videoda da şey yaptın zaten, gitti bütün kömürler. Tavuk öldüreceğim diye tavuk seni öldürdü vallahi.
O yüzden değil. Bak uçma yerine iki kere basılı tut. Yani bas. Diplere yanaş, aşağı uçmuyorsun.
Ha şöyle yavaş yavaş şey diyor ha.
Heh, onu diyorum.
Ondan mı uğraşacağım oğlum 10 saat. Oo bayağı genişlettik lan, burada hızlı da yürürüz. Ama hızlı yürüme Enes ha, enerjimiz azalıyor. Onu söyleyeyim.
Benim canıma ne oldu ya?
Düştü mü?
Yo. Canım düşüyor evet.
Ne konuş? Düştü mü diyorum? Yok diyor. Ben de iki tane koydum ya. Neyse şunlar da şöyle. Arkadaşlar öyle uzun video çekmiyorum hani 20 dakikalık. Çünkü biz de sıkılıyoruz değil mi?
Mehmet abi benim taşım bitti. Ben hemen taş yapayım.
Bittiyse bitti. Yap.
Bakayım. Evet burada. Hemen hemen alayım şeyimi.
Değil mi Enes?
Kazmamızı. Evet. Yani arkadaşlar sizin de sıkıldığınızı düşünerek kısa kısa videolar çekmeyi planlıyoruz yani biz.
Öyle çok kısa da değil yani. Bir 10 dakikalık video çekmeye gibi planım yok.
20, 10, 20, en fazla 21, 20 arkadaşlar.
Aynen. Aynen. Böyle gördüğünüz üzere.
Bayağı genişlettik de şu ağaç niye büyümedi hala? Mora sinirim bozdu.
Habire yanıp duruyor ya bu taşlar.
Şöyle aslında. He?
Taşlar yanıp duruyor arkadaşlar. Yani lavın içine gidiyor.
Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, 18 dakika olmuş. Enes yanlış yere kırdı. Ne Enes? Neyse tamam, bir şey olmaz. Şey koydum ben oraya. Toprak yok mu lan? Toprağı sen mi aldın lan? Kırdın ama.
Bir tane toprak var.
Heh. Onu buraya koyarız.
Tamam. Arkadaşlar isterseniz Skyblock bir tane daha yapabiliriz. Yani bölümler devam edecek de bir tane demişim.
Nasıl bir tane daha? Nasıl bir tane daha Enes? Allah!
Uçtun mu?
Aynen. Neyse. Bir şey olmaz. Üstümde sadece kazma vardı. Bir şey olmaz. <laughs> Devam et, devam et. Mesela gördüğünüz dünyaya düştüm, öldüm yani. Bu kadar yüksek düşsem herkes ölür. Bir daha öleyim mi? Ama bu sefer de olmaz.
Hı.
Sakın ölme Enes ha. Yani bu sefer de işin şeyi çıkar. Olmaz. Ölmek yok. Skyblock'ta ölmek yok. Tamam mı?
Ölmek yok, yola devam.
Aynen, ölmek yok, yola devam. Çok zorluk şeyler bunlar. Ölmeyeceğiz. Ölürsek ölmememiz lazım. Yani ölmeyeceğiz. Şu ağaç da büyümedi. Nasıl bir sürü ağaç var. Hepsini mi eksek?
Hepsini eksek daha güzel olur.
Nasıl Skyblock'ta ne yapabiliriz başka ya? Enes değil mi?
Hı hı. Mehmet abi bunda ev yapılır mı?
Bilmiyorum ki. Yapılır herhalde. Neydi, Skyblock'ta mı?
Evet.
Yapılır tabi, ev yaparız kendimize. Çünkü bayağı genişleteceğiz Enes. Belki biraz ineriz aşağı yani dünya var ama olabilir. Biz dünyaya inmeyeceğiz. Sadece azıcık aşağı ineceğiz yani, olabilir. Bir şey olmaz ondan.
Hayır, aşağı düştüm.
Bir şey olmaz. Nasıl olsa doğacak. Şimdi ben sana dedim işte bak, öyle yapma yapma.
Hiçbir şeyim kalmadı.
Düşme Enes. Bundan sonra düşmek yok.
Tamam. Kazmam yok.
Yap.
Nasıl yapacağım?
Ben ne bileyim oğlum. Bak bu sefer de ağaçlar boşa gidiyor. Ağaç olmuyor ya. Ölme, tamam mı?
Tamam.
Şu ağaçları da ekelim. Belki büyür. Şöyle ekeyim.
Yani büyümesine büyür de.
Şöyle ekeyim. Suyun yanına ekeyim az. Getir la, şu suyun yanına ekelim etrafını. Etrafı daha iyi. Bak bir tane şuraya. Dur.
Bir tane de dat.
Sen bana vurdun.
Yanlışlıkla vurdum.
Farkındaysan ya. Ama bir şey olmaz.
Yanlışlıkla vurdum. Enes 21 dakika olmuş.
Hemen taş toplayalım.
Tamam taş tamam yok ya.
Biraz daha uzatalım mı?
Bu kadar yeter. Tamam bırak bırak, taş toplamana gerek yok. Videonun sonra devam ederiz. Burada hayvancılıkla yapabiliriz aslında. Ben bunun bir yöntemini bulurum.
Evet arkadaşlar. Videonun sonuna doğru yaklaştık.
Evet. Ne bakıyorsun Enes? Ne bakıyorsun?
Nerede oğlum, hayırdır?
Hayırdır la?
Nerede?
Hayırdır la bak.
Nerede lan?
Hayırdır la?
Hayırdır lan?
At tamam lan, abartma.
<laughs>
Tamam neyse, bitirelim artık videoyu. Evet arkadaşlar, Enes'e şuradan alttan bakayım şöyle. Evet, tipe bak ya. Kaşlara neyin bak. Arkadaşlar görseniz bunu gerçekte böyle değil ha. Gerçekte görseniz böyle bir değil yani. Hadi Enes bitirelim. Evet arkadaşlar, Skyblock'ta böyleydi. Lan vurma.
Ay.
Skyblock'ta böyleydi ilk bölümümüz.
Bir dakika. Bir dakika.
Ne oldu? Ne oldu lan?
<laughs> Şu kenarda tamamlayayım.
Ne oldu?
İçimde kaldı.
Tamam tamam la hadi. Tamam la.
Ve tamam.
Kaç tane var şey var üstünde?
4.
4 tane.
Onu da chest'e yerleştirelim.
Yerleştir. Şöyle.
Şimdi ben aşağı uçuracağım.
Dur uçurmayacağım. Tamam hadi hadi bitti hadi. Bitiriyorum Enes hadi.
Tamam.
Ha bitiriyoruz. Haydi güle güle. El salla Enes.
Elveda arkadaşlar.
El salla. Nasıl sallayabiliyor musun oradan? Salla bakayım. Kafa sallama oğlum.
<laughs>
Hadi görüşürüz. Bay bay yap hadi. Tschüss.
Çüş.
Hadi güle güle, tamam hadi.
<laughs> Hadi. Teşekkürler arkadaşlar.
Görüşürüz. Teşekkürler arkadaşlar. Bu işin şakasıydı. Videoyu izlemeyi unutmayın. Abone olun. Olun. Videoyu da beğenin. Hadi görüşürüz. Görüşmek